Eba Salih ya Eba Salih.
Allah Azze ve Celle yeryüzünde bulunan bütün ilimleri ve kendi indinde olan bütün ilimleri Hazreti Bakiyetullahil Azam Ervahuna lehul fedanın ihtiyarına bırakmıştır. O Hazretten hiçbir ilim gizli değildir. Allah Azze ve Celle yaratmaya başladığı ilk günden kıyamete kadar olacak olayların tamamının bilgisi ve ilmi o Hazretin yanındadır. Genel olarak şu soruyu şöyle sormak daha makul olurdu. Acaba İmam Mehdi Acallah Teala Feracehu Şerif'in elinde bir tane kitap mevcut mu ki içinde bütün her şey yazılı olsun? Bu konuya cevap verecek olursaksa evet. Hazrat-ı Eimme aleyhissalatu vesselamların buyruğuna göre o Hazretin elinde birkaç tane mushaf ve kitap mevcuttur. Onlardan bir tanesi Mushaf-ı Fatıma, Hazreti Fatıma selamullah aleyhanın mushafı yani kitabı diye meşhur olan kitap mevcuttur. İkinci olarak başka bir mushaf o Hazretin elinin altındadır ki o Hazretin Şiaları kıyamete kadar gelecek olan Şiaların isimleri de o kitabın içerisinde yer almaktadır. Üçüncü bir mushaf da o Hazretin yanındadır. O Hazretin düşmanlarının kıyamete kadar gelecek olanlarının isimleri o kitabın içerisinde yer almıştır. Dördüncü olarak da Cami adında bir tane mushaftır ki Allah Azze ve Celle insanlık için, dünya için yaratılmış bütün mevcudatlar için ihtiyaç duyulan bütün ilimleri o kitapta barındırmış ve İmam Mehdi Acallah Teala Feracehu Şerif'e vermiştir. Rivayetler bu mushafın yetmiş zira olduğunu beyan etmişlerdir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Eba Salih ya Eba Salih.